Merhaba arkadaşlar, ben Thalanill. Bugün Portal serimize devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. Yani test odası 17'deyiz. Bakalım şimdi. Yukarıdan bir kutu verdi bize.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber.
Bunu ilk önce şunu kırmak istiyorum.
Please take care of it.
Yapabilirsem güzel olacak. Bakalım. Beceremedim. Biraz daha mı denesem? Biraz daha olmazsa bırakacağım. Ah, kafama <laughs> düşürdüm. Tamam, bırakıyorum. Şimdi bakalım bunlara yine. Kutu ve biz varız. Bir adam var. Ve kalp var. Aa, kutunun üstünde de kalpler var. Aa, bak burada demiş bize kutu başımıza düşebilir diye. Neyse, başlayalım. Tamam, böyle çıkalım. Çok işe yarıyor aslında bu şekilde. <gasps> Gördünüz mü? Bize enerji topu atıyor. Ha.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Ne diyor ya? Şimdi buradan geçerken ölme şansımız var şu şeyi çarpıp. O biraz rahatsız edici oluyor. Şununla engelleyelim. Aha, sonunda. Aa, kafamıza düştü yine. Şunu düşürelim de. Güzel.
Vital testing apparatus destroyed.
Aha.
Vital testing apparatus destroyed.
Onu da düşürelim. Tam aşağı inelim diyeceğim. Buraya şu an gidebiliyor muyuz? Bilmiyorum. Ha. Şimdi aşağı inelim. Aa, bakın burada yine şu gizemli şeylerden var. Girelim. Giremiyoruz. Ha, şöyle girelim. Güzel. Bunları okuyalım. Bunları okumak güzel oluyor. Diyor ki o bizi izliyormuş kameralarla. İnsan resimlerinin üzerine az önceki küpü koymuş. <laughs> Al işte. İşte Bu şeyleri okuyamıyorum. Evet, okuyamıyorum. See it as alive. O küpü canlı olarak görmek gibi şeylerden bahsediyor. Başka bakalım. Bunu iyice arkadaş edinmiş herhalde küpü. Bunları kim yazdıysa. Ha, şuraya geçelim. Diyor ki zalimlik, gazap. Bugün Azrail geldi. Bir melek geldi. Bu gri yol şiir gibi bir şey, onun için tam çeviremiyorum. Ve küpü aldı gitti. Küpe iyice bağlanmış bunları kim yazdıysa. Burada yine o lezzetli kek posteri var. Neyse, dışarı çıkalım. Tamam. Şunlar şurada dursun. Rahatsız etmesin. Burada şu şeyden var. Bunu nasıl almamızı bekliyor? He. Buraya küpü getirip bundan sektirip buna sokacağız. Tamam, küpümüz nerede? Harbiden küp nerede? Yukarıda kalmış. Tamam, gel. Küpün üstüne düşelim. Şöyle koyalım. Olmadı. Ay, bize çarpmasın da. Oldu. Tamam. Bu neyi açtı? Buradaki çıkma yerini açtı. Ha, sonra bir tanesi bunu istiyor. Burayı istiyor. Bir de şu var. Bakalım bu neymiş? Küpü alalım da. Küp candır. Aa, bu istiyor. Buna nasıl götüreceğiz? Tamam. Buna koyalım küpü. Burayı açtık. Bunu da açtık. Ha. Bunu açınca buraya top göndereceğiz. De. Allah Allah. Buraya nasıl göndereceğiz ki? Ha, bir dakika, oradan mı top çıkıyor? Galiba evet. Bakalım. Çıkacaksın mı?
Yok. Çıktığı yok. Neyse tamam. He, bunlara o en baştaki topları getireceğiz. Tamam o zaman. Gidelim onları alalım. Tamam, bu buraya geliyormuş. Evet. Aynen öyle. Bizi vurmasın da. Aha geliyor.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Tamamdır.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
<laughs> Ay öldük. Tahmin ettim ha. Arkamızdan geliyordu kesin. Kötü oldu. Şimdi nereden başlatacak?
Companion cube cannot speak. In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Tamam bunu yapmışız. Tamam buradan gidelim. Yine yanlış şey yapmayalım da. Aa geliyor. Girdi. Yo girmedi. Mavi nerede ki şu an? He, şimdi şuraya koyalım ki buradan seksin buna girsin. Hadi. Olacak mı acaba? Bu arada biz küpü ne yaptık? Bu da oldu da küpü unuttuk biz. Aa küp orada kalmış. Biz yukarı nasıl çıkacağız? Soruyor muyum bir de bunu? Portalla tabii. Alıştım. Tamam. Çıkalım. Tamam. Bunu aldık. Hop. Biraz radyo sesi duyar gibi oldum ama. Bunu kırabiliyor muyuz şunu? Kırar mısın? Bunları niye kıramıyoruz? Biz de kıramıyoruz. Değişik. Tamam bu kapıyı açalım.
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
Ağırlaştırılmış yoldaş küp.
However, it cannot accompany you for the rest of the Test and, unfortunately, must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
Bu mu? Çok da sevmedim aslında o küpü ama. Oha. Çok canice ama.
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
Oha. Neden?
Congratulations.
Ne anlamı vardı şimdi bunun? Bir dakika, şu aklımda kaldı. Şunu niye? Neyse. Tamam. Test 17'yi de yaptık. Güzel.
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
19 tane test varmış. Şu an 18'deyiz. Ne? Fırına atılacaksın ve pasta olacak. Güzel. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Oraya geçmiyoruz. Buradan düşersek ölmez miyiz? Aa, yok ölmüyoruz. Tamam. Portal zaten bu yani. Ne ölmez? Bir dakika ya. Az önce biz neredeydik? Şuradaydık ha. Şu kameraları kırmayı çok istiyorum ama. Tamam o zaman. Ne yapalım? Ha. Tamam. Şöyle yapacağız. Ay ay ay. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle olmasını.
The experiment is nearing its conclusion.
En başa geldi.
The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Aa, burada gizli bir yer var. Ben bunu görmedim az önce. Yoksa ölmek mi gerekiyordu onun çıkması için? Sanmıyorum ama. <clears throat> Burada yine su var. Ve anakart fırını var. Aa, radyo. Bu radyo çok güzel.
Cesaret korkunun yokluğu değildir yazıyor bu posterde. Orada tenekeler var. Yukarı çıksak ne olur? Den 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 den. Bu müzik çok güzel ya. Açılmıyor kapı. O zaman geri gidelim. Aa, düşüyorduk. Radyo, radyo. Aa, <laughs> radyonun peşine ben de düştüm. Çok. <laughs>
The experiment is nearing its conclusion.
Tamam hadi geyik yapmayalım, biraz geçelim artık.
The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Buraya da koyamıyorum. Burada koyabileceğimiz bir yer var mı? Yok. Evet yok. Hani bunları koyamıyoruz. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle değil de tam bunun üstüne. Yo. Bir dakika. Neyse tamam. Tamam. Bu sefer düzgün geçtik. Hani şuradan buraya geçtik. Evet. Kafa. Buralar hep şu garip sudan. Tamam, oraya geçeceğiz. Tamam, şimdi oradan buraya geçtik. Şimdi ne yapacağız? Bu garip yer. Şöyle uçacağız mı? Oraya uçmamızın bir anlamı yok. Şöyle geçelim. Hani şöyle. Ay. Tamam, bir şey olmadı. E bunu nasıl? Ya bakma bakma. Şuradaki düğmeyle. Oraya nasıl gidiyoruz? Şöyle. Ha. Tamam, şuraya atlayalım. Aa. Ay, kötü oldu. <laughs> Çok saçmaydı. Uçtuk. Buradan hızlıca oraya geçmenin yolu var mı? Yok. İçeri portal açamıyoruz. Buraya koymak için küp de yok. Burada o zaman kesin küp. Oo, burası zorlu olacak <laughs> herhalde. Taramaya başladılar bizleri. Taretler. Öyle yapınca buraya geçiyor. Şunu düş. Bizi taramasınlar da. Ben burada ne yapacağımızı anlamam lazım. Bizi tarama. Neyse bir girelim, belki bizi görmez hemen. Yok, korkuyorum bak. Şu hemen bizi görüyor.
Nasıl öldüreceğiz onları? Ne kullanarak? Birbirlerini vuramıyorlar bunlar bir de galiba. Camı kıracağım, camı. Şimdi şöyle bir hızlıca şuraya geçsek olur mu? Şuraya saklansak. Tamam. Bizi görmüyorlar şu an. Şu enerji toplarını onlara atabiliriz belki. Ses de çok yükseldi ha. Sonra enerji topunu şöyle. Enerji topu nerede? Enerji topu şuraya gidiyor. Tamam. Oraya enerji topu girsin bir şekilde artık. Sonra ona gitsin. Hadi bakalım. Şuraya da gidiyor. Şuraya koyalım. Attı. Hadi ona git. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Ağla. Aa. Tamam. Ne oldu? Ha, oyun kastı bir an. Tamam, sıkıntı değil. Tamam, şimdi şuna gitsin. Hadi. Yapabilirsin. Geliyor. Geliyor. Güzel. O da düştü. Seni nasıl düşüreceğiz? Seni şuradan mı düşüreceğiz? Yo, sen daha yüksektesin sanki. Seni çözemedim. Ne kadar şeydesin. Deneyeceğiz onun için. Yol lazerin var senin şurada. Aynen oraya git. Hadi. Aynen öyle. Tamam. Taretlerden kurtulduk diyordum tam. Kurtulmamışız. Şuna da koyalım. Tamam, şuraya atacak. Şunu da indirelim. Kurtuluyoruz. Evet. Tamamdır. Şimdi burada ne yapacağımıza geçebiliriz. Nasıl yapacağız? Seni zehirli şeye atmak istiyorum. Aynen. Tamam. Şimdi bize küp lazım. Orada küp var. O zaman oraya gideceğiz. Oraya nasıl gideceğiz? Oraya uçmanın yolu olması lazım. Bu açıldığında yamuk oluyordu. Onun üstünden gidebiliriz ama şu an açamıyoruz. Şurada tuş var. Aynı işlevi görüyor diye düşünüyorum. O zaman şunların bir anlamı var mı? Bunlar ne yapıyor? Aa, burada içine atmamız gereken bir şey var. Atalım. Yani her türlü işimize yarayacak çünkü.
Şu an hemen yapamayız onu. Tuşa basıp aynı anda şey yapmamız lazım. Onun düşeceği yere. Basamadık. Tekrar. Bastık. Sen oraya atacaksın. Hadi. Hadi. Hadi sen dönene kadar. Ay. Ve yanlış yere koyduk. Bunun içine gelecek şekilde. Yani şuraya koymamız lazım. Oo, çok hızlı yapmamız lazım. Tamam, açtık. Şuraya koy. Aa. Nasıl yapacağız? Şimdi o geldiğinde onu bir yere hapsetsek. Tamam. Oradan çıktın. Biz hemen şöyle yapalım. Geçelim. Çok geç. Bir daha deniyoruz. Aa, tam koyamadık. Tamam. Tamam, o geçiyor. Geçti. Açtık. Girdi. Tamamdır. Şimdi bu neyi açtı? Şu giden şeyi. Tamam, ona bineceğiz o zaman. Ha, ona binersek oraya gidebiliriz. Onun gelmesini bekleyeceğiz o zaman. Oraya zıplayacağız mı? Tamam, geldi. Aa, burada portallayabileceğimiz şeyler var. O orayı açıyor. Aa, şurada şey var. O zaman buradan zıplayıp oradan uçacağız. Şöyle. Tamam. Hatta şunu yok. Tamam. Şimdi tekrar basalım. O geldi. Düşerken koyarız. Çok geç, çok geç. Bir daha deneyeceğiz. Aa. Bir dakika. Geri gidebiliyor muyuz? Evet. Oh. Kaçırmadık. 2 saat onunla uğraşacaktık yoksa. Şimdi şöyle basıyoruz. Hemen geçiyoruz. Hadi. Hadi. Uçuyoruz. Ve aldık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Burada portal yapamıyoruz. Ne yapacağız? Ha, şunun üstüne atlayacağız bununla. Güzel. O zaman bunu alıp gidelim. Bunu... Ay. Yine uğraşacağız. Demiyoruz. Bunu açmak için tekrar oraya gitmemiz lazım. İş olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Üf. Tamam. Şuraya koy. Şuraya. Oraya değil. Oraya değil. Oraya. Tamamdır. Küpü al. Küpü al. Küpü aldık. Tamamdır. Küpü aldık. Hepsi sadece bu küp için miydi? Ciddi misin? Oraya nasıl gideceğiz? Şöyle inşallah uçmayız. Uçacağız. Tamam, uçmadan gitmek için şöyle yapalım. Hoppa. Yine oraya düşmeyelim de. Güzel. İnşallah bölüm bitiyordur. Yuh, yeter ya. Yeter daha. Ay. Tamam. Bunu şey yaptık. Keyfim yerime geldi. <laughs> Tamam. Şimdi bundan buna zıplayacağız. Bundan ona zıplayacağız. Ondan ona, ondan ona. Uy. Çok güzel. Yapabilir miyiz? Yamuk olmasın da. Hadi bakalım. Zıplıyoruz. Hop. Şimdi bu gittikçe yükselecek galiba. Evet. Tamam. Şimdi yükseldik. Şuraya bak, turuncu var şimdi. Turuncudan geçip maviden çıkmamız lazım. O zaman şimdi yükseldik. Yükseldik. Yükseldik, göremedim. Yamultma ekranı. Aa. Tamam. Maviyi koyduk. Şimdi mavinin içinden çıkacağız. Evet. Tamam. Şimdi aşağıdayız. Şimdi yukarıdan çıkacağız. Evet. Maviyi koyduk. Şimdi turuncu koyacağız. Turuncu, turuncu, turuncu koymak için. Turuncu koymak için şuna tamamdır. Şimdi bundan çıktık.
Turuncudan çıktık. Mavi koyacağız. Koyamadım. Açıldı. Oo, çok müthiş atıştı. Şimdi turuncu koyacağız. Nereye koyacağız? Oraya. He. Turuncu koyacağız. Turuncu koyacağız. Tamam, tamam, tamam. Üf, açtı.
Welcome.
Fırladık.
Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
Yalıtılmamış elektrikli parçalara.
For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
Tamam, o zaman bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın.